Buyurun.
Konuşmak istediğim bir şey var.
Benim yok.
Kapıyı açar mısın?
Oğlum sen içeride bekle. Yalnız Ayşegül Hanım, kocanız sizi böyle buralarda görmesin. Malum yeni evlisiniz, yuvalar dağılmasın.
Kapa çeneni. Gidiyormuşsun, niye gitmedin?
Ayşegül sen bana artık hiçbir şeyle ilgili hiçbir hesap soramazsın, tamam mı?
Sorarım. İstediğimi sorarım sana.
Tabii sorarsın. Çünkü sen zaten sadece sorularla ilgileniyorsun, cevaplarla değil.
Ne oldu? İncinen gururunu bir balıkçı kasabasında mı onarmaya karar verdin? Denize bakıp uzaklara dalmayı da ihmal etme. Bir de pardüsü giyersin, böyle kuyruğun havalanır filan. Tam senlik.
Her neyse ben bunları dinlemeyeceğim.
Tamam, tamam dinlemeyeceksin. Dinlemeyeceksin, merak etme. Ben bir şey söyleyeceğim sana. Sen gitme. Kal burada takıl. Hayatını yaşa çünkü ben gidiyorum. Niye gidiyorum biliyor musun? Çünkü hayatımı bir daha mahvetme diye.
Ayşegül senin hayat dediğinle sabah yüzümü yıkıyorum ben.
Kapa çeneni be. Ya da kapama. Umurumda değil. Duydun mu sen beni? Gidiyorum ben. Taşınıyorum Çınar'la.
Hey adresini vermeyi unutma. Daha düğün hediyesi gönderemedim sana. Sen ne dedin? Ne, ne yapacaksın sen Çınar'la?
Taşınıyorum.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Ayşegül çok iyi seçim. Bak benim orada tanıdıklarım var. İsminizi vereyim ilgilensinler sizinle. Bayılacaksın.
Geri zekalı.
Ne oldu Ayşegül Hanım? Çıktık geldik, ağzınızın tadını mı kaçırdık?
Sorun çıkıp gelmiş olman değil. Bir gün çıkıp gelecek olman ve benim bunu asla bilmemem bak. Bu ayrıntıyı sakın unutma. Bu durumda olmamızın tek suçlusu sensin. Ayrıca seni aldatmışım gibi davranıyorsun ya, ben bundan nefret ediyorum.
Aldatmadın mı?
Öldürürüm seni. Ben neyi kimi aldattım?
Ayşegül belki sen beni aldatmadın ama sen bizi aldattın be. Bizi aldattın be.
Ölmüştün, ölmüştün.
Sen de ölseydin.
Denedim. Denedim, olmadı.
Ne bakıyorsun lan? Daha önce birbirinden nefret eden iki insan görmedin mi hiç? Yürü.
Tamam. Olan oldu. Neyse. Özetle ben gidiyorum. Sen kal burada, hayatını yaşa.
Başka ne yapacaktım ki Ayşegül? Başka ne yapacaktım? Ömrüm boyunca senin peşinden koşup gözyaşlarımı dökecektim. Başka ne yapacaktım?
Ne yaparsan yap. Yeter ki beni rahat bırak.
Merak etme, evli kadınlar benim tipim değil.
Allah belanı versin.
Amin cümlemize.
Kapa çeneni be.
Ulan iki sene be! İki sene! İnsan bir sorar be! Neredeydin? Nasıl yaşadın sen? İnsan bir sorar be!
Yaşadın. Yaşadın mı? Yaşadın. İşte orada konu benim için bitti. Yaşadım be. Baba nereye?
Bir dolaşıp geleceğim.
İyi misin?
Harika bir gece.
Baba ne oldu? Ne konuştunuz Ayşegül ablayla?
Hiç. Sarıldık, hasret giderdik oğlum. Çok özlemiş beni.
Hadi ya. Ben öyle bağırış çağırış falan duydum ama.
Yok be oğlum. İki tane manyak eski sevgili kavga ediyordu işte.
Hepsi manyak bunların değil mi baba ya?
Hepsi manyak oğlum. Hiç sorma. Hiç sorma. Hadi gidelim.
Ya baba, ben burada hastanede İsa abimle beraber kalsam olur mu?
Olur. Olur olur. Aslında daha iyi olur ya. Benim de biraz işim vardı. Haberleşiriz. Ben seni sonra alırım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi.